Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz reis konusu. Reis orijinal Kur'an kelimelerindendir. Bir ayet bağlamında ayetimiz İsra suresi 51. ayet bağlamında reis konusunu işleyeceğiz. Reisle de Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de kalp ile hangi organımızı kastettiğini, söylediğini açıklamaktadır, ifade etmektedir. Ayetimiz kısaca mealen şöyledir. İsterse sadrınızda büyüttüğünüz başka bir yaratık olun, yine de dirileceksiniz. Bizi tekrar kim diriltir derler de ki, sizi ilk defa yaratan sana başlarını sallayarak ne zamandır bu derler. Yakında olması mümkündür de. Ayeti biraz açacak olursak, isterse sadrınızda, sadrınızda derken fi ile ifade ediyor. Sadrın içini kastediyor. Sadrınızda başka bir yaratık olun. <clears throat> Yaratığı da halk kelimesiyle söylüyor. Yani sadrınızda, sadrın içinde hangi organımız varsa, sadrın içinde diğer ayetlerden kalp organımızın, kalp işlevi gören organımızın olduğu ifade edilmektedir. Kalbin vasıflarından tefekkürle, insan farklı düşüncelerle insanlar, varlıklar tasavvur edilebilmektedir. Onu ifade ediyor. Öyle de yapsanız yine de dirileceksiniz. Dirildiği zaman insan bizi tekrar kim diriltir? Dirileceksiniz diye bu ifade edildiği zaman kafirler veya bunu anlamakta zorluk çekenler veya anladığı halde <clears throat> kibrinden dolayı kabul etmek istemeyen veya kabul ettiğini ifade etmek istemeyen, gizlemek isteyen bizi tekrar kim diriltir diye akıllarınca çok zor bir soru soruyorlar. Oysa daha önce diri olmadıklarını, çok uzun zaman hatta ebedi olarak diri olmadıklarını, ezeli olarak diri olmadıklarını bildikleri halde sonradan kısa bir ömür için yaratıldıklarını bildikleri halde bu soruyu soruyorlar. <clears throat> Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'de de Allah Teala sizi ilk defa yaratan Diye cevap verilmesini söylüyor ve öyle cevap veriyor. Böyle söylendiği zaman da sana başlarını, bunu söyleyene sana başlarını, yani reislerini, yani ruusehum, ruus, reis, baş, ruus, başlar anlamına geliyor. Ruus kelimesiyle burada ifade ediyor ayet. Sana başlarını sallayarak, sallamayı da negida kelimesiyle ifade ediyor. Ne zamandır bu derler. Yakında olması mümkündür de. Ezelilik ve ebedilikte <clears throat> bir insan ömrü çok çok kısa olduğu için bu da ifade, bunun da ifadesi bağlamında yakında olması mümkündür de deniyor ayette. Dikkat ederseniz tasavvur etme, düşünme, hayal kurma, şekillendirme fiiliyatımızın sadırda olduğu, sadrın içinde olduğu ifade ediliyor. Ve bunu söylediğimizde insanlar fazla düşünmeden kibirlenerek yine sadırlarında bu eylemi yaparak başlarını sallıyorlar. Ne zamandır bu diye itirazda bulunuyorlar akılları sıra. Bakın, düşünmenin, tefekkürün, hayal kurmanın sadrın içinde olduğu ayette ifade ediliyor. <clears throat> Ve reisle de sadrın reiste olduğu, reis kelimesiyle aynı ayette aynı ayetin içinde arkasından gelen bir cümle, arkasından gelen bir kelime ruus, reisler, başlar anlamında başlar kullanılıyor. Demek ki sadır baştadır ve reis boyun dahil baştır. O yüzden boynu çevirebilmek için veya sallayabilmek için boyun olması gerekir. Reis boyun dahil baştır. Fuat boyun hariç baştır. Fuatla da Kur'an-ı Kerim kalbin hangi organımız olduğunu bize anlatıyor, beyan ediyor, açıklıyor, geniş geniş açıklıyor. Bunlar bu bilgiler bağlamında bizim bu konudaki düşüncemiz derli toplu olarak şöyledir. Reis kelimesinin baş olduğunda ittifak var. Zaten sallanabilmesi başın sıfatlarındandır. Reis ve sadır göğüste olsa göğüsü sallayarak ne zamandır bu diye konuşulmaz. Demek ki sadır reistedir. Reis de baştır ki böyle kullanılmıştır. Sadır da reis organlarından olmalıdır ki sadırdaki düşünce zikredildikten sonra reisin sallaması söyleniyor olabilir. Reis baş, sadır baştaki kafatası, kalp de kafatasındaki beyin kompleksidir. Bu kanaata, bu neticeye ulaşmamız bu bilgilerden kolayca anlaşılabilecek durumdadır. Bakın, Kur'an-ı Kerim kalp fiilinin, kalp organının beyin kompleksi olduğunu çok detay bilgilerle çok geniş geniş bize açıkladığı halde, hatta Kur'an'daki Kur'an tefsiri bağlamında açıkladığı halde hiçbir delil olmadan hala yüreğin kalp olduğunu iddia edilmesi, diğer bilgilerin Kur'an'ın önüne geçirilmesi olduğunu anlamak lazım. Kur'an'ın önüne geçirmemek lazım. Kur'an bu kadar geniş söylediği halde yüreğe kalp dememek lazım. Yürekte kalbi aramamak lazım. Yok şöyleydi böyleydi diye, hatta orada yanlış kanaattan dolayı çok yanlış başka anlayışlara giriliyor. Yürekte kalp aramak için. Sanki Kur'an yürek kalptir demiş gibi. Tam tersine Kur'an'da kalple ne kastediliyor, hangi organımız kastediliyor diye incelendiği zaman kalbin tam zıttının yürek olduğu anlaşıldığı halde hala yüreğe kalp demek Kur'an'ın anlaşılmasına zarar veriyor. Kur'an'ın anlaşılmasını bozuyor. Yani büyük bir zarar veriyor. Bu bir an önce düzeltilmesi gereken bir durumdur. Kur'an'da Kalp kitap dosyamızın 30. videosu burada bitti elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.